16.500 lira maaşı olanlar 18.191 lira alacak. 17.000 lira maaşı olanlar 18.742 lira alacak. 17.500 lira maaşı olanlar 19.293 lira alacak. 18.000 lira maaşı olanlar 19.845 lira alacak. 18.500 lira maaşı olanlar 20.396 lira alacak. 19.000 lira maaşı olanlar 20.947 lira alacak. 19.500 lira maaşı olanlar 21.498 lira alacak. 20.000 lira maaşı olanlar 22.050 lira alacak. 20.500 lira maaşı olanlar 22.601 lira alacak. 21.000 lira maaşı olanlar 23.152 lira alacak. 21.500 lira maaşı olanlar 23.703 lira alacak. 22.000 lira maaşı olanlar 24.255 lira alacak. 22.500 lira maaşı olanlar 24.806 lira alacak. 23.000 lira maaşı olanlar 25.357 lira alacak. 23.500 lira maaşı olanlar 25.908 lira alacak. 24.000 lira maaşı olanlar 26.460 lira alacak. 24.500 lira maaşı olanlar 27.011 lira alacak. 25.000 lira maaşı olanlar 27.562 lira alacak. 25.500 lira maaşı olanlar 28.113 lira alacak. 26.000 lira maaşı olanlar 28.665 lira alacak. 26.500 lira maaşı olanlar 29.216 lira alacak. 27.000 lira maaşı olanlar 29.767 lira alacak. 27.500 lira maaşı olanlar 30.318 lira alacak. 28.000 lira maaşı olanlar 30.870 lira alacak. 28.500 lira maaşı olanlar 31.421 lira alacak.